Burada insanlar <laughs> çok acayip bir şeyden korkmuş. Eee, <laughs> Neyden korktuklarını şimdi haberde öğreneceğiz. Çok eee, söylemeyeyim. Siz de haber sırasında öğrenin, bir gülün. Komik bayağı. Şimdi bu eee, kısaca bir şey açıklayacağım bu seviye haberlerle ilgili. Bu ilk video olduğu için bu serinin. Bu ilk kez bu videoları izleyen arkadaşlar için bundan on tane bu, bu tip seviyede on tane video olacak. Şimdi bu level üç burada. Üçüncü seviye. Bu seviye B bir plus, B iki, yani orta seviyede iyi bir yerlerde olması lazım İngilizcenizin. Orta seviyede fena olmamanız lazım anlayabilmek için. Ee, o yüzden en azından orta seviyede olmayan arkadaşlar bu haberi izlemesin. Farklı seviyelerde haberler var kanalımda. Kanalıma gidin, az aşağı kaydırın, A bir, A iki, B bir farklı seviyeleri görebilirsiniz. Burada kalan arkadaşlar için, şimdi siz zaten orta seviyede iyi bir yerlerde olduğunuz için öyle çok ayrıntılı ayrıntılı açıklamayacağım her şeyi. Biraz daha ileri seviye kelimeler, ileri seviye gramer, deyimler, kalıplar vesaire, bu tip şeyleri ayrıntılı açıklayacağım haberde. Haberi beraber yorumlayacağız. Ayrıntılı açıklayacağım şeyler bunlar. Ee, diğer şeyleri hızlı geçeceğim. O kadar üstünde durmayacağım. Yok çünkü haber de biraz uzun. <laughs> Daha ileri seviye haber oldukça haberler biraz uzuyor. Her şeyi çok ayrıntılı açıklasam video yarım saat olur. Ee, <laughs> biraz sıkıntı yaşarız. Şimdi açıklamamı yaptım. Bir dahaki videolarda, bu ilk haber videosu bu seviyedeki. Bir dahaki videolarda böyle ayrıntılı açıklamayacağım. Ee, yine ben haberi yorumladıktan sonra aklınıza takılan, tam anlamadığınız şeyler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yorumlarda belli zamanda bir cevap vermeye çalışıyorum. Cevap verebildiğim kadar yoruma. Şimdi başlayalım. <clears throat> People can be afraid of some strange thing, things. İnsanlar korkabilirler bazı garip şeylerden. There's an actual fear of peanut butter sticking to the roof of your mouth. There is, var, ne var? An actual fear. Gerçek bir korku var. Ha, ne hakkında? Of peanut butter. Yer fıstığı ezmesi hakkında. Peanut butter sticking to the roof of your mouth. Sticking yapışmak demek. Roof çatı demek. Roof of your mouth damak. Yani e, fıstık ezmesinin <laughs> damağına yapışıp kalmasıyla alakalı ciddi, gerçek bir korku. Böyle böyle bir korku varmış yani bazı insanlarda. <laughs> Ondan bahsediyor. Uh, the latest the latest uh, thing to have caused fear for people in Poland is a croissant. En son şey to have caused fear. En son şey korkuya sebep olan en, en son en son şey for people in Poland. Polonya'da korkuya, Polonya insanları için korkuya sebep olan en son şey bir kruvasanmış. The French uh, the French croissant shaped roll made the French crescent shaped roll made of flaky pastry scared some residents in the Polish city of Krakow.
Fransız hilal, crescent hilal demek. Burada croissant demiyor, crescent diyor. Hmm, hilal şeklindeki roll burada pasta gibi, hmm, tam kaç neydi? Roll, rulo, rulo anlamı var. Burada rulo diyelim. Fransız e, hilal şeklindeki rulo ki kruvasan öyle bir şey biliyorsunuz. Made of flaky pastry. E, flaky tam Türkçe karşılığı neydi? Bakalım hemen. Ha, tam Türkçe karşılığı yok gibi. Flaky böyle yani şey demek normalde. Böyle biraz daha pul pul, dökülen. E, kruvasan düşünün mesela. Kırıntıları hani böyle dökülebiliyor ya belki veya dokununca aşağı hemen ekmek kırıntıları dökülüyor gibi, ondan bahsediyor. Pastry de past normalde poğaçadır, açmadır, simittir falan, onların hepsi pastry oluyor temelde. Ee, tabii şey de var. Gerçi o yani aynen o. Po- Poğaça, açma, simit falan onların hepsi pastry oluyor. Yani bu arkadaşımız, bu kruvasan yani temelde scared, korkuttu. Some residents, bazı vatandaşları, yaşayanları in the Polish city of Krakow. Po- Polonya'nın Krakow şehrinde. Ki bazı insanları korkutmuş. <laughs> Niye korkutmuş? Bu kruvasandan niye korkuyor bu arkadaşlar? <laughs> Bu kruvasan fobileri falan mı var? Onu anlayacağız şimdi. They mistook the pastry for a kind of dangerous animal. Mistook, mistake, mistake hata demek biliyorsunuz. Mistake hata anlamı var, bir de hata yapmak anlamı var. Mistook da mistake'in ikinci hali. They, tam öyle olmayabilir. Aynen öyle olması lazım. Hmm. Bir saniye. Aynen. Ee, onlar diyorlar mistake hata yapmak. Mistook onlar hata yaptılar. Hangi konuda? They mistook the pastry for a kind of dangerous animal. Bu <laughs> pas pastry dediği kruvasandan bahsediyor. Bu kruvasanı a kind of bir çeşit tehlikeli hayvan sanmışlar. Hata yaparak. Ya they called, yani düşün, e, görüyorlar bunu. Hani uzaktan görüyorlar herhalde. Bir de bu şimdi söyleyecek ama bir ağaçta böyle. <laughs> bunu, bunu görünce sanıyorlar ki acayip bir hayvan. Ne olduğunu da anlamıyorlar. Ya bu ne biçim hayvan diyorlar. <laughs> Korkuyorlar. Ee, şimdi devam edelim. Ne yapmışlar? They called for help to get the animal removed from a tree opposite their apartment building. Onlar yardım çağırdılar. To get the animal removed. İçin, niçin? Hayvanı aldırmak için. Yok yani remove almak, yok etmek gibi düşünün. Aldırmak için from a tree, bir ağaçtan, from a tree opposite their apartment building. Apartman binalarının karşısındaki bir ağaçtan aldırmak için yardım istemişler hayvanı. <laughs> The residents uh, were so worried that they kept their windows closed for a couple days. For a couple of days.
Orada yaşayanlar o kadar endişeliymiş ki were so worried that, şu so that bu şekilde, o kadar endişelilermiş ki so worried that they kept their windows closed for a couple of days. O kadar endişelilermiş ki camlarını, pencerelerini birkaç gün kapalı tutmuşlar. <laughs> The Krakow Animal Welfare Society wrote on its Facebook account that a woman called authorities to report the unidentified pre- predator sitting in a tree. Krakow Hayvan uh, Welfare Society, hayvan iyiliği topluluğu gibi bir şey, hayvan sağlığı topluluğu veya bizdeki karşılığı tam neydi? Bakalım buna Türkçe karşılığı tam neydi diye. Refah Derneği diye çevirmiş. Biz de böyle bir şey demiyoruz da. Ya hayvanların iyiliği için artık uğraşan topluluklardan bahsediyor. Welfare insanlar için de kullanılabiliyor. İyiliğinden, bir, bir şeyin iyiliği, insanların iyiliği genel olarak insanların refahı vesairesiyle uğraşan şeylere mesela welfare nokta nokta denebilir. Ee, The Krakow Animal Welfare Society ne yapmış bu dernek diyeyim hadi veya topluluk diyeyim. Wrote yazmış, ne yazmış? Wrote on his Facebook, Facebook account, Facebook hesaplarına bir şey yazmış. That a woman called authorities, bir kadın otoriteleri aradı, bir kadının otoriteleri aradığını to report unidentified predator sitting in the tree. Rapor etmek, rapor etmek için unidentified kimliği belirsiz demek. Kimliği belirsiz yırtıcıyı, predator yırtıcı demek. Yani yırtıcı hayvan anlamında yırtıcı. Kimliği, <laughs> ağaçta oturan kimliği belirsiz yırtıcıyı <laughs> raporlamak için bir kadının aradığını söylemiş. Animal welfare officers phoned residents in the building. Hayvan uh, welfare, animal welfare nasıl çeviriyor tam? Bakayım. Yani refah diye çeviriyor yani. Hayvan refah e, yetkilileri, officer yetkili demek. Hayvan, hayvan refah yetkilileri, hayvan refah yetkilileri phoned, aradılar, telefon ettiler. Residents in the building. Binada yaşayanları, te, binada yaşayanlara tele, e, telefon etmişler. They asked them to describe the animal. They, onlardan istediler. Burada ask dikkat edin, sormak değil istemek. Onlardan ne istemişler? Hayvanı tanımlamalarını, tarif etmelerini istemişler. Describe tarif etmek. One resident mistook the <laughs> croissant for a bird of prey. Bir e, yaşayan mistook the e, kruvasanı bird of prey yırtıcı kuş demek. Yurt, yırtıcı bir kuş sandı. Another said the pastry was a kind of lizard. Başka bir tanesi dedi ki bu kruvasan e, bir çeşit sürüngenmiş. Lizard, lizard sürüngen demek. One welfare officer explained what happened. Bir refah yetkilisi veya artık hayvan yetkilisi diyelim daha mantıklı olur. Hayvan yetkilisi açıkladı ne olduğunu. He said he went to the housing estate where the residents lived to check on the strange animal. O dedi ki o gitti. O nereye gitti? Uh, housing estate. Estate Mesela real estate mesela gayrimenkul demek. Yani estate aslında bu binalara estate denebiliyor. Tam karşılığı yani mülk, emlak, aynen. Housing estate de housing de yaşam, yaşama demek. Yaşanan, yaşam, yaşanılan yer, yaşama yeri. Housing estate işte yaşanılan bina gibi yorumlayabiliriz burada. O dedi ki o gitti. Nereye gitti? Bu binaya gitti diyelim, direkt uğraşmayalım. Nasıl bir bina? Housing estate where the residents lived. Bu yaşayanların yaşadığı bina, yani bu aa, <laughs> şikayet eden arkadaşların yaşadığı binaya gitmiş. Niçin? To check on the strange animal. Bu strange garip demek. Bu garip hayvanı kontrol etmek için, ne olduğuna bakmak için gitmiş oraya. He reported that he spotted a brown creature sitting on a lilac branch and that its, its brown coat was shining in the sun. O rapor, et, o rapor etmiş bu <laughs> gidip kontrol eden görevli. That he spotted. Spot, spot'un iki anlamı var. Bir yer demek, belli bir yer. Mesela that spot, o yer demiş oluyorum. Bir de spotted, eylem. Bir eylem anlamında kullanırsak, yani yapılan bir şey anlamında kullanırsak bir şeyin yerini belirlemek demek. Spotted. He spotted, o, o yerini belirledi. O gördü veya ne görmüş, ne, ne görmüş, ne tespit etmiş. He spotted a brown <laughs> creature sitting on a lilac branch. Ya, kahverengi bir yaratık oturan, nerede oturan? Leylak bir dalda oturan kahverengi bir yaratık görmüş. Branch ağaç dalı demek. <laughs> And that its brown coat was shining in the sun. Ve onun e, kahverengi kürkü was shining, parlıyordu in the sun, güneşte. He added, ek, o ekledi. Bu görevli eklemiş. <laughs> The poor little guy had no legs or head. The poor little guy, bu biraz kullanılan bir kalıp. Görebilirsiniz bazen. Ee, zavallı küçük zavallı küçük arkadaş, zavallı küçük adam e, had no legs or head. Burada poor yani fakir demek değil. Zavallı anlamında kullanmış ve İngilizce'de bazen zavallı anlamında kullanılıyor poor, poor e, kelimesi. The, the poor little guy had no legs or head. Zavallı, zavallı adamın, adam değil tabii burada. Zavallı e, çocuğun diyelim burada, belki hayvanı öyle şey, şey yapalım, çevirelim. Had no legs or head. Bacakları veya kafası yoktu. <laughs> When he discovered that the strange beast was a croissant, he was almost swept off his feet by a laughing attack. When he discovered, keşfettiği zaman, that the strange beast was a croissant, garip yaratığın bir kruvasan olduğunu, he was <laughs> almost swept off his feet by a laughing attack. Neredeyse ayakları yerden kesildi gibi bir şey diyor burada. Neredeyse ayakları yerden kesildi by a laughing attack. Gülme, bir gülme krizinden. Yani aslında tam Türkçe'de biz buna ne deriz? Gülme krizine girdi. <laughs> Temelde, temelde. Yani öyle söyleyelim. He said it was better to, yani düşünün siz bakın.
Size acayip acayip bir sürü telefon şeyi geliyor. Soruyorsunuz, biri diyor ki yırtıcı bir kuş, biri diyor sürüngen, biri. Lan diyorsunuz siz bu ne böyle, yeni hayvan mı keşfedeceğim? Ne acayip şeyler oluyor. Böyle siz de korka korka gidiyorsunuz. Bu görev, görevlinin yerinde olduğunu düşünün. Ben korka korka gitti belki, acaba yılan mıdır, sürüngen nedir bu böyle? Gidiyor, bir bakıyor kahverengi bir şey. Allah Allah, kendi anlayamıyor bu ne? Kendi biraz korkuyor belki. Gidiyor, yaklaşıyor yaklaşıyor. Bir bakıyor kruvasan. <laughs> Yani ne alakası var yani? Çok saçma. <laughs> Ben olsam ben de çok gülerdim tabii. Uh, he said it was better to be safe than sorry and to report any sightings of strange animals. O dedi ki, bu <laughs> yani görevli demiş ki it was better to be safe than sorry. Bu bir kalıp, deyim, hatta kalıp demeyeyim, deyim. Şöyle mi? Better to be safe than sorry. Şurası. Bu şu demek. E, yani tedbirli olmak iyidir demek temelde bu. Tedbirli olmak iyidir. Yani direkt çevirsem, yani sonra tedbirli olmasan sonra bir şey olsa sıkıntı yaşayacağına belki sıkıntı olma ihtimali çok değil ama tedbirli davran. Sonra sıkıntı olmasın. Temelde bunu açıklayan bir laf. Ee, bizde eşeğini sağlam kazığa bağla diye bir laf var mesela ama tam karşılamıyor gibi bunu. Ne diyor? Ama açıkladım. Anlamı o. Better be safe than sorry. Better be her zaman to olmayabilir. Better be safe than sorry de denebiliyoruz bazen sadece. Ee, yani ne diyor? Bunu diyor. Tedbirli olmak iyidir diyor temelde. And to report any sightings of strange animals. Ve sighting görülme demek. Um, of strange animals. Ve herhangi bir e, garip hayvan görüldüğünde bunun bildirilmesini, rapor edilmesinin e, gerektiğini, daha iyi olduğunu söylüyor. Muş. Şimdi sizden istediğim şey e, şu. Benle beraber bu haberi bir kere okudunuz. Ne oldu, ne dediğini komple anladınız. Bütün cümleleri beraber yorumladınız. Şimdi bir de haberi kendiniz okuyun. Direkt videoyu durdurup metne bakabilirsiniz veya video açıklamasının en sonuna ekliyorum haberin linkini. Girip bakabilirsiniz. Bir de kendiniz okumayı deneyin bakalım, okuyabilecek misiniz? Baktınız zorlandınız bazı yerlerde, tam okuyamadınız, ya burası nasıl yapılıyor dediniz. Videoya gelin, ben orayı nasıl yapmışım diye bir bakın, sonra he olacaksınız. Sonra gidin bir daha kendiniz bir yorumlayın. O şekilde dediğim gibi on tane video koyacağım. Ondan sonra bir on tane de yine bu seviyede YouTube katıl için, yani ücretli aboneler için koyacağım. Yani ücretli abone de olursanız ki o da fiyatı uygun, ücreti uygun olan bir şey olacak. E, toplam yirmi tane bu şeyde video var, bu seviyede olacak. E, bu her haberde böyle yaptığınız zaman dinlediniz, kendiniz gittiniz, okudunuz, zorlandığınız kelimeyi bir daha geldiniz, baktınız. Veya istiyorsanız önce okuyup en başta beni hiç dinlemeden sonra videoyu da izleyebilirsiniz. Siz bilirsiniz. E, Bunu yaptığınız zaman beş haber, on haber, on beş haber, yirmi haber artık bu seviye habere bayağı bir alışmış olacaksınız. İngilizceniz ilerlemiş olacak yani daha da. Sonra bir, bir, bir üst seviye haber, bir üst seviye haber, bir üst seviye haber derken <laughs> işi bitireceğiz inşallah beraber. Ee, dediğimi yapın. Ondan sonra sonraki haberden devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.